Merhaba arkadaşlar. Bugün düzlem ve eksenleri işleyeceğiz. Anatomide düzlem ve eksenlerde yapılan hareketler, hangi hareketleri yapılıyor onu işleyeceğiz. Şimdi frontal düzlemde, düzlem deyince yüzeysel olarak aklınıza gelsin, bir duvar gibi. Frontal düzlemde ön tarafta ya da arka tarafına bir duvar olarak düşünün. Bir set olarak çekilmiş şekilde duvar olarak düşünün. Burada hangi hareketi yapabilir? Yani fleksiyon, ekstensiyon yapabilir mi? Yapamaz. Çünkü önümüzde bir duvar olduğunu düşünün. Kolumuzu öne doğru getiremeyiz. Ne yapabiliriz? Ancak yana doğru açabiliriz. Bu da ne oluyor? Yani abdüksiyon ve abdüksiyon yapabilir. Şimdi segitale geçersek, segitalde de bu sefer duvarı önümüzde değil de yan tarafımızda olduğunu düşünün. Bu şekilde yan tarafımızda bir duvara, yani bir kolunuz tarafında duvara yaslanmışsınız gibi. Şimdi bu şekilde de siz yana doğru kolunuzu açabilir misiniz? Açamazsınız. Yani duvara yaslanmışsınız yan taraftan ve açamazsınız. Bu sefer ne yapabilirsiniz? Öne doğru kolunuzu götürebilirsiniz. Bu sefer de fleksiyon ve ekstensiyon yapabilirsiniz. Transfer eksende de, transfer düzlemde de düzeltiyorum. Transfer düzlemde de yani düzlemin yarı hattında, vücudun yarısından şekilde yerleşmiş şekilde düşünelim. Burada da hiçbir şekilde vücut yana, öne, geriye doğru hareket edemez. Burada sadece rotasyon hareketleri tek yapabiliriz. Düzlemler bu şekilde. Şimdi eksenlere geçersek, eksenlerde de şu şekilde vertikal eksen bir doğru şeklinde düşünün. Bir doğrusal şeklinde düşünün. Yani vertikal deyince vertebraları düşünün. Omurga kemiğinde vertebralar. Şimdi yukarıdan aşağıya doğru bir eksen indiğini, düz bir eksen indiğini düşünün. Vücudumuzdan bir şiş, bir demir çubuğu yukarıdan aşağı doğru saplanırsa biz bu sefer ne sağa ne sola, öne geriye hareket edemeyiz. Sadece burada da rotasyon hareketi yapabiliriz. Sadece rotasyon hareketleri. Sagital eksende de aynı şekilde doğrusal bir şekilde bir okları, çubukları vücudun içinden geçmiş şekilde düşünün. Önden geriye, geriden öne doğru. Burada da düşünün karnınızdan bir şiş saplanmış.
Geriye doğru. Siz o şekilde öne doğru hareket edemezsiniz. Yani ağrı oluşuyor değil mi? Yani burada sağa sola, yani burada fleksiyon ve ekstansiyon değil de abdüksiyon, addüksiyon tekrar yapabilirsiniz. Transfer eksende de aynı şekilde tekrar bir doğrusal şeklinde bir demir şişleri düşünün. Yandan ileriye doğru, vücudumuz sağdan sola doğru, soldan ya da sağa doğru. Burada da düşünün bir kolunuzdan ya da bir omzunuzdan bir şiş geçtiğini ve diğer omzunuzdan çıktığını düşünün. Burada da sağa sola hareket edemezsiniz değil mi? Bu tarafa bu sefer ağrı oluşur. Öne geriye hareket edebilirsiniz. Yani burada da fleksiyon ve ekstansiyon hareketi yapabilirsiniz. Şimdi eksen ve düzlemleri bir arada düşündüğümüzde aslında hareketleri, bir hareketi hem bir eksen ve düzlemde de yapabiliyoruz. Yani şimdi sagital düzlemde ve transfer eksende fleksiyon ve ekstansiyon yapabiliriz. Abdüksiyon ve addüksiyonu aynı şekilde frontal düzlemde ve sagital eksende yapabiliyoruz. Rotasyon hareketleri transfer düzlemde ve vertikal eksende yapabiliyoruz. Şimdi bunları bir bütün olarak düşünürsek burada yani sagital eksen ve frontal düzlemi görüyorsunuz A şıkkında. Şimdi ne demiştik? Sagital eksen önden geriye doğru bir şişin demir çubuğun geldiğini düşünün. Frontal düzlem de ön tarafımızda, yani frontal kemiğimiz alın tarafında ya, oradan aklınıza gelsin. Ön tarafta duvar olduğunu düşünün. Burada hem eksen hem frontalda hangi hareketi yapabilir? Hangi hareketi yapabiliyordu? Abdüksiyon, abdüksiyon, addüksiyon, bir de lateral fleksiyon. Lateral fleksiyon da yana doğru yapmış şekilde, yani boyunda da yapılabilir, bel kısmında da yapılabilir lateral fleksiyonu. Şimdi B şıkkında transfer eksen ve sagital düzlem. Yani burada şimdi transfer eksen neydi? Sağdan sola ya da soldan sağa bir demir çubuğun vücuda girdiğini düşünün. Düzlem neydi?
Düzlemde vücudumuzun yan tarafında bir duvar olduğunu düşünün. Yani kolumuzun olduğu tarafının duvara yaslanmışız. Bu şekilde düşünün. Şimdi burada hangi hareketleri yapabiliyoruz? Fleksiyon ve ekstansiyon. Yani aşağıda görselde gördüğünüz gibi yanda bir duvar olduğunu düşünün bu şekilde. Kolunu yana açamıyor. Sadece öne fleksiyon, geriye ekstansiyon yapabilir. Vertikal eksende ise burada C şıkkında vertikal eksende ne dedik? Yukarıdan aşağıya bir doğrusal çizginin geldiğini vertebralardan hatırlayalım. Omurgalardaki vertebralardan. Transvers düzlemde de vücudun yarısından bu şekilde yerleşmiş bir düzlem düşünün. Orada da ne yapabiliyorduk? Ne sağa ne sola ne ileri ne geriye oynatamıyorduk vücudumuzu. Sadece rotasyon. O da içe rotasyon ve dışa rotasyon şeklinde yapabiliriz. Yani buradan kolumuzu tek düşünmeyelim. Aynı şekilde bel bölgesinde de sağa sola gidip gelebilir. O şekilde yapılabilir. Ve eksen ve düzlemler bu şekilde. Bunu da aynı şekilde YouTube kanalıma ekleyeceğim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyi çalışmalar.